Karınca Günlükleri'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü videoda un kurdu nedir, nasıl beslenir, nasıl üretilir tarzında soruları cevaplayacağız. Aslında A'dan Z'ye un kurdu ile ilgili her şeyi anlatmaya çalışacağım. Böyle başlayalım videoya. Videoya en başından, yani un kurdunun daha en küçük olduğu halden başlamak istedim. Bu kabın içinde şu an siz göremeseniz de mikro un kurtları, yavru un kurtları bulunuyor. Yumurtadan çıkan un kurtları mikro olarak bu şekilde hayatına başlıyor. Boyut olarak da şöyle baktığınız zaman oldukça küçükler. Bu birinci evre diyebilirim. Daha doğrusu başlangıç kısmı bu şekilde. Un kurtlarımızın mikro halinden sonra gitgide büyüyerek bu şekilde büyük larvalar oluyorlar. Mikro halinden bir farkı yok. Mikro halinin büyüğü sadece bu. Bunlar e, olgun un kurtları bu arada. O yüzden biraz hareketsizler, yüzeydeler. E, birazdan anlatacağım neden olduğunu. İkinci evreyi bu şekilde söyleyebilirim. Aslında evre sayılmaz. Başlangıç evresinin ikinci kısmı. Çünkü bunlar da larvalar. Herhangi bir şekilde farklı bir evrede değiller şu an. Larva evresinde yaşamaya devam ediyorlar. Larva evresinden sonra ikinci evre pupa evresi. Şurada gördüğünüz gibi kabın içinde oluşan pupalar var. Bunları ayrıca ben ayrı bir kapta da bekletiyorum. Şöyle açıp göstereyim size kabı. Bu benim pupa ve pupaya dönüşmek üzere olan un kurtlarımın bulunduğu kap. Ee, bulduğum pupaları buraya atıyorum. Birazdan bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. İkinci evre pupa. Üçüncü evremiz ise üçüncü ve son evremiz böcek evresi. Burada gördüğünüz gibi un kurdu böcekleri bulunuyor bu kabın içinde. Un kurdu beslerken üç veya dört ayrı kap yapabilirsiniz. Ee, mikro un kurtlarının bulunduğu kap, normal büyümüş larvaların bulunduğu kap, larvalar pupaya geçtikten sonra kullanacağımız kap ve pupalar böceğe dönüştüğü zaman onları koyacağımız kap. Bu şekilde üç de olabilir, dört de olabilir. Bu e, sizin tercihinize kalmış biraz. Şimdi bu arkadaşların genel yaşam döngüsünden bahsettik. Evrelerini anlattık. Peki un kurdunu niye besliyoruz? Un kurdunu aslında evde beslediğimiz diğer hayvanlar için kullanıyoruz. Çünkü bu kurtlar ciddi anlamda protein ve yağ deposu. E, kırmızı ette bulunan proteinden daha fazla protein bulunuyor diye biliyorum un kurdunda. Yaklaşık yüzde otuz kırk civarı protein olması lazım. Yani şu elimde gördüğünüz bir un kurdunun hani yarı yarıya kırkı yarı yarıya düşünürsek yarısı protein gibi algılayabilirsiniz. Bu da protein olarak oldukça yüksek bir oran. Evde beslenen hayvanlar dışında kümes hayvanlarına oldukça kullanılıyor. Yavru civcivlere, büyümüş tavuklara vesaire çok fazla kullanılıyor. Çünkü dediğim gibi protein oranı oldukça yüksek. Genel olarak canlı yem olsun diye bakılıyor bu arkadaşlara. Şu gördüğünüz unu tüketiyorlar. Bu un bu arkadaşların hem yaşam alanı hem de yemekleri oluyor. Yani iki amacı aynı anda hizmet ediyor. Onun dışında sadece un yiyerek değil, su ihtiyaçları, sıvı ihtiyaçları oluyor. Bu sıvı ihtiyaçları için patates, elma, çok kullanılmasa da salatalık, Havuç onun dışında tercih ediliyor. Genel olarak böyle bir besin diyetleri var. Larvalar bu şekilde yataklıkta yaşıyorlar. Besine ihtiyaç duyuyorlar. Mikro halleri larvaların yine aynı şekilde. Ee, bunun dışında pupalar, burada bakın bir tane daha var, hemen göstereyim. Pupalar herhangi bir şekilde yemek yemiyor. Ee, kısıtlı harekete sahipler. Zaten mesela şöyle dokunduğumda irkildiği için tepki veriyor ama onun dışında böyle kalkıp yürüyebilecek bir durumda değil. Pupalar herhangi bir şekilde yiyecek yemiyorlar. Sadece sıvıya ihtiyaç duyuyorlar. Yani sıvıya ihtiyaç duyuyorlar ki nemli bir ortamda bulunmaları böcek evresine geçmelerini daha kolay hale getiriyor. Çünkü mesela bu pupaları burada bırakırsam büyük bir çoğunluğunu buradaki larvalar yiyecektir. Ya şu mesela acıktığı zaman geliyor bu pupayı yiyor. Bu pupada böcek olamıyor. Veya böcek olursa da işte kanadı eksik oluyor, kafası yarım oluyor vesaire. Böyle sıkıntılar oluşuyor. Aslında az önce gösterdiğim üç dört kap olayını da bu yüzden yapıyoruz. Çünkü bütün canlılar aynı kapta bulunduğu zaman bunların üremesi oldukça düşüyor. Hatta neredeyse kesiliyor diyebiliriz. Pupaların yemek yemediğini söyledik. Böcek halleri de yine aynı şekilde çok fazla besin tüketmiyorlar. Ben sadece havuç veriyorum böcek hallerine. Havucu oldukça sevdiklerini söyleyebilirim. Ee, üremelerini hızlandırdığını söyleyenler olmuştu. Ne kadar doğru bilmiyorum. Burada yumurtalığımız var böcekler için. Yumurtalığın amacı karanlık bir ortam oluşturması, böceklerin rahat etmesi. Elmanın içi gördüğünüz gibi kurt dolu. Böyle karanlık ortamları vesaire seviyorlar, tercih ediyorlar. Şu yumurtalığın normalde sadece şu kısımlarını kesmemiz gerekiyor. Ben yanlışlıkla gaza gelip üstlerini de kesmişim. Bu yüzden e, bu kısımdan ışık vuruyor. Normalde yumurtalığın altını çok daha fazla tercih ediyorlar. Yani bütün karıncalar şey, bütün böcekler burada oluyor normalde. Ama dediğim gibi şuraları kestiğim için bu bir problem. Siz sadece şu kısımları, orta yere değen kısımları kesmeniz yeterli. Bunun sebebi de bu arkadaş mesela burası kesik olmadığı zaman burada bir çukur oluyor. Bu böcekler gelip bu çukurda çiftleşiyorlar ve yumurtalarını buraya bırakıyorlar. Yumurtalar burada yüzeyde kaldığı için başka böcekler gelip o yumurtaları yiyor. Bu da böceklerimizin verimliliğini, yumurtlama verimliliğini düşürüyor. Ee, onun için buralar deliniyor ki bu çukur kısımlarda çiftleşme olmasın, yumurtlama olmasın. Yumurtalar unun içinde dağılsın. Burada un var ama bu un böceklerimiz için değil. Ee, dediğim gibi yumurtluyorlar. Yumurtadan çıkan larvalar oluyor. O yeni larvaların beslenmesi için bu un. Ee, herhangi bir şekilde böcekler un tüketmiyorlar. Havuç vesaire yedikleri oluyor. Elmayı gördüğünüz gibi delip yemişler. Genel olarak bu şekilde bahsedebilirim. Şimdi bu arkadaşların bakımlarını yapacağız. Bakımları oldukça kolay bence. Sürekli böyle emek isteyen bir tür değil, bir canlı değil. Mesela benim günlük yaptığım şu. Ee, bu kabı açıyorum abi. Büyümüş larvalarımın bulunduğu kabı. Böyle pupaları görüyorum. Pupaları gördükçe alıyorum, pupa kabına atıyorum. Yani ayrıştırıyoruz. Bakın burada bir tane daha var.
Alıyorsun, pupa kabına atıyorum. Bu şekilde. Ee, onun dışında mesela burada görüyorsunuz şu an bütün kurtlar yüzeyde. Normalde böyle olmaz. <coughs> Kurtlar e, unun içinde daha çok yoğunluklu olur. Böyle verdiğiniz sebze ve meyvelerin etrafında toplu olurlar. Bu arkadaşların şu an yüzeyde dağınık biçimde bu şekilde durmalarının sebebi pupaya dönüşecek olmaları. Ve gördüğünüz gibi mesela çok hareketsizler. Normalde bir un kurdu bu şekilde bu kadar hareketsiz kalmaz. Bu şekilde hilal şeklini almışlar. Çünkü dediğim gibi bu arkadaşlar pupa olacak. Böyle gördüğüm zaman zorunlu değil. Burada da pupaya dönüşebilirler. Ama şurada bakın benim burada pamuklarım var. Bu pamuklar nemli. Böyle gördüğüm zaman bu tarafa alıyorum. Ki mesela bu tarafta da bir sürü pupam oluşmuş. Bu pupaları da alıp yan tarafa atıyorum. Ee, onun dışında mesela burada bol bol kabuk var. Şu gördükleriniz kabuklar. Ee, kurtlar, larvalar pupa olduğu zaman kabuklarını buraya bırakıyor çünkü. Bu şekilde kabın içinde böcekler de var. Ben bunu, bu kabı ve şu kabı yaklaşık iki gündür temizlemiyorum ki video çekeceğim çünkü. Ee, böcekler ilk oluştukları zaman da şu şekilde beyaz kabuklu oluyorlar. Sonra gitgide kahverengiye dönüyorlar. En sonunda da az önce gördüğünüz gibi komple siyah oluyorlar. Böcek kabını da buraya aldım. Video çektiğim için şu an oldukça dar bir alanda çalışıyorum. Yaptığımız son şey burada oluşan, büyümüş, kahverengileşmiş böceklerimizi alıp böcek kabımızın içine bırakmak. Bu arkadaş artık hayatını burada devam ettirecek. Burada diğer böceklerle çiftleşecek. Bu arada bu böcekler, kurtlar, yani larvalar ve böcekler herhangi bir şekilde tırmanamıyor. Yani daha doğrusu plastik ve düz yüzeylere tırmanmaları mümkün değil. O yüzden hani bu kaptan kaçar eve dağılır falan diye korkmanıza gerek yok. Onun dışında mesela bakın şurada böcekleşme evresine yavaş yavaş başlamış olan bir pupamız var. Alamadım. Düşürdüm bu arkadaşı. Evet. Böcek, böcek halinin dış hatları oluşmaya başlamış. Kanat başlangıçları oluşmaya başlamış. Ee, suratı, bacakları vesaire gördüğünüz gibi oluşmaya başlamış. Bu pupa arkadaş iki güne, bilemedin üç güne böcek olarak burada dolaşıyor olur. Şimdi genel günlük yaptığım bakım bu. Buradaki pupaları al, buraya at. Buradaki böcekleri al, böcek kabına at. Onun dışında bir tane daha yapmamız gereken şey var. Şimdi üreme aşamasında yapılması gereken son şey bu böceklerin bulunduğu kabı belli aralıklarla, mesela benim burada yüze yakın böceğim var. Çok fazla değil, böyle binlerce böceği olanlar oluyor. O kadar değil, yüze yakın var. O yüzden işte yirmi günde, yirmi beş günde bir bu kaptaki böcekleri eliyorum. Başka bir kaba alıyorum. Burada kalan unun içinde larvalar ve yumurtalar var. Eğer bu böcekleri buradan almazsam bunlar yavaş yavaş larvalarını ve yumurtalarını yemeye başlayacaklar. O yüzden dediğim gibi yirmi güne, yirmi beş güne bir şöyle bir eleğim var.
Bu elekle bunu eliyorum. Böcekleri, ölülerini de aynı zamanda ayırıyorum. Bu ölü böcekleri de ayırmanız oldukça önemli. Çünkü sorun oluşturacaktır. Böceklerin hem ölülerini ayırmış oluyoruz, hem böcek sayımızı öğrenmiş oluyoruz, hem de buradaki larvaları artık kendi kaplarına almış oluyoruz. Bu sayede buradaki larvalar kendi ortamlarında büyüyüp tekrardan döngüyü devam ettirmeye başlayacaklar. Şimdi bunu eleyelim. Sonrasında böcek arkadaşların ölülerini ayıralım ve onları yeni bir kaba alalım. Evet, böcek kabını diğer boş kaba eleyeceğim. Unu boş kaba koyacağım. Böceklerimi de üçüncü bir kaba koyacağım. Evet, şimdi eleme işlemi bitti. Ee, şöyle yapmayın. Bu kapta e, şimdi kurtları buraya eledik, larvaları, ama bu kabı kullanmayın. Çünkü şu eski kabın dibinde yumurtalar kalabiliyor. Ee, bunu da yapıştığı için almak biraz sıkıntı. O yüzden eski kabın içine larvalarınızı geri dökün ki orada yumurta varsa e, o yumurtalar da buradaki larvalarla birlikte büyümelerine devam etsinler. Gördüğünüz gibi bu kap artık boşaldı. Buraya şimdi ölü böceklerimi de ayırarak yeni bir yaşam ortamı oluşturacağım. Bütün larvaları, yumurtaları vesaire bu tarafa aldık. Ee, onun dışında ölü böcekleri ayırdık. Çok fazla yok. Bir yedi tane falan var. Normal yaşayan böceklerimizi de buraya aldık. <sighs> Şimdi bu arkadaşlara ince bir katman, buradaki kadar çok değil çünkü burada bayağı bir var. Ee, ince bir katman un sereceğim. Ee, ondan sonra içeri yumurta kolyesini bırakacağım. Daha sonrasında belki bir tane de havuç bırakırım ve bu arkadaşların işi bitmiş olacak. Bu arkadaşlar bir sonraki döngü için çiftleşmeye ve yumurtlamaya devam edecekler. Yumurtladıklarını düşündüğümde çok fazla, dediğim gibi burada çok fazla un kurdum yok. elli yüz arası falan var. Yaklaşık yirmi gün, yirmi beş gün sonra şu eleme işlemini bir daha yapacağım.
Bu sayede bir kutu daha un kurdu, yumurt, un kurdu yumurtalarımız ve larvalarımız oluşmuş olacak. Un olarak da şöyle, <laughs> videonun sonuna geldik ama söyleyeyim. Ee, beyaz un harici un kullanabilirsiniz. Un karışımları kullanabilirsiniz. Ee, direkt iri kepek kullanabilirsiniz. İri kullanmanız daha faydalı olur. İnce olduğu zaman problem oluyor. Onun dışında dediğim gibi beyaz un haricinde un karışımları, işte mısır unu, yulaf, e, ondan sonra tam buğday, çavdar unu mesela karıştırıp kullanabilirsiniz veya sadece direkt iri kepek kullanabilirsiniz. E, bu işlemi de kendi un kurdu böcek böceği sayınıza göre işte ayda bir, yirmi günde bir, çok fazla böceğiniz varsa on günde bir vesaire yapabilirsiniz. Bu şekilde videonun sonuna gelmiş olduk. Videoda genel olarak her şeyi cevaplamaya çalıştım ama sizin aklınızda bir soru vardı ve bunun cevabını videoda alamadıysanız yorumlarda bu soruları sorabilirsiniz. Direkt yorum üzerinden cevaplarım. Sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğenip yorum yapıp abone olursanız sevinirim. Başka bir Karınca Günlükleri YouTube videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.